Evet, selamlar.
Bence bir vereyim kanka.
Bugün uzun bir süre sonra, çok büyük uzun süreler sonra, yani altı gün sonra ilk defa hiç görülmemiş bir kontenti hazırlıyoruz size. Bu kontentin adı Minecraft. Bugün çok enteresan...
Bir dakika. Hayır hayır. Sen şu an yanlış info veriyorsun bro. Sen altı gün önce Minecraft videosu mu bekle attın?
Hayır.
Ne attın? T F T attın.
Evet.
Sence Minecraft'ın üstünden altı gün mü geçti? Sen yalancısın adi.
Hayır, vallahi lan doğru söylüyor lan.
Ben gidiyorum akvaryum yapacağım ya.
Evet.
Bırak ya, patlıcanı koyacağım şimdi.
O zaman biz de akvaryum yapalım. <laughs>
<laughs> Ne yapalım biliyor musun?
Evet, bugün akvaryum yapacağız.
Hepiniz akvaryum yapalım.
Akvaryumu nasıl başlatacağız ya? Biz ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir yerden başlayalım hadi.
Şimdi dostum.
Bir yerden şöyle bir. Şuraya, şuraya, şurada başlayabiliriz Cemalcan bak. Gel kanka bak. Burada başlayabiliriz bak. Long burada bak.
Sen neredesin dostum? Kafası.
Bak buradayım bak. Gel kankası.
Tamam geldim.
Bak tam olarak burada.
Geldim. Bak benim ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Ayakkabıları görüyorsun.
Paraları gör paraları görüyorsun.
Evet.
Neyse. Tamam şimdi en sağı Bilal alsın. Çünkü Bilal Rus.
Rus tamam. <laughs> Tamam.
Ee, <laughs> sonra bir, bir solu Kürşat alsın.
Ya.
En solda sarı benim mekan.
Tamam. Evet.
Sana da şu turuncuyla mavi arası kalıyor.
Tamam, biz ne yapacağız?
Burada burada serbest stil akvaryum yapacaksın.
Sarı.
İstersen aynen serbest stil.
Serbest stil.
Buraya bir akvaryum.
Yalnız birader ben sunucunun ne niye sunucu diyorum ya. Evet, Minecraft sunucusun, evet evet. Tabi tabi.
Yozgat Minecraft akvaryum birincisi değil misin?
Aynen öyle. Nereden bildin?
Oğlum Yozgat'ta herkes seni konuşuyor.
Oğlum adamsın lan sen. O zaman e, ağırdan bir başlayalım. Şu şeylerimizi bir alalım. Herkes itemlerini bir seçsin.
Herkes bir dekor mekor bir şeyler baksın.
Ne almaları gerektiklerini.
Dostum şimdi tamam ben itemlerimi seçtim.
Evet. Ben şimdi onlar beni duymuyorken hazır. Ben e, şimdi yok hayır öyle bir öyle bir şey yok, dava yok
Seçerken ben hemen bir benim düzgün şey yapıp
Öyle bir şey yok.
kardeşim. Direkt puandan düşersin.
oğlum
Sen de eğlenmiş olursun kardeşim.
Direkt aynen. Direkt puandan düşeriz bro. İstiyorsan biz başlayalım sen git.
Ben olsam ben olsam akvaryumun içine koyardım direkt.
Aynen öyle.
<laughs> Okey, ağırdan bir seçimlerimizi yapalım. Ben ne seçeyim? Bir dakika. Ha, ben şimdi mikrofonu kapatıyorum yavaşça. Seçtiğim gizli taktikleri size söylememek için.
Kapat bro. Tamam sen ama bu tarafa git. Sağ tarafa doğru git. Sana vuramıyorum da zaten kardeş.
Ben burası benim değil mi?
Hayır en sol benim.
Tamam. O zaman şurası da benim olsun.
burası benim dostum.
Pempiş, pempiş.
Burası mavi benim.
Tamam.
Tamam. Bu pembiş de benim o zaman.
Boylu boyunca da kullanabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Ne yapıyorsanız yapın.
Tamam.
Umurumda
Ben
Rus.
değilsiniz. İyi geceler.
şimdi çok ilginç şeyler seçeceğim.
Rus. Rus.
Efendim.
Orospu mu
Evet.
O F K lan.
kanka?
Ne?
Şimdi ne seçeceğim bilmiyorum ama.
Dostum böyle komik olmaya devam edeceksen
<laughs> Tamam saygılar.
Ee, bunu yapamadım.
Kel abi.
Ben bunu yapamadım. Tamam. Problem değil. Problem yok arkadaşlar. Bildiğim birkaç hareket var.
Problem yok.
Bunları çöpe nasıl atıyoruz kanka? Q'ya basarak.
Kardeş. Q'ya da basabilirsin.
Ben Q'ya basayım. Şöyle şu duvarın arada çöp gibi.
A- abi.
İstersen direkt.
Tamam. Herhangi bir dakikamız yok galiba. Rahat rahat yapabiliriz diye düşünüyorum.
Umurumda.
Yani birazcık sanatçılığımızı konuşturacağımız bir mekan olduğu için burası.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Bundan mütevellit süre kısıtlaması koymasak iyi olur.
Ben o zaman çıkayım.
Çok haklısın.
Sanatım pek yok.
Ben şimdi size öyle bir şey dizayn edeceğim ki.
Şimdi ben de size öyle bir şey da- davet etmek ne ya?
Ben de kendime öyle bir şey yapacağım ki siz de diyeceksiniz ki de Ercik was right, Ercik was something else.
Yeah.
Şimdi çok değişik şeyler yapmak istiyorum.
Cemalcan büyük adam.
D J C C aranjör olarak karşınızdayım evlatlarım. Selamun aleyküm.
Tamam, işte yaptım.
Şimdi.
Şimdi temellerimizi atıyoruz. Nasıl atıyoruz? Böyle atıyoruz. Şuradan ne oluyor?
Evet.
Arada bir kasıyoruz ama.
Evet, Atakan temel atarken bize Dursun atıyoruz. Espriye gel. Nasıl?
Ohohoho.
Muhatabı kesiyorum bu arada.
Hani anladın mı?
Ay.
Ters böyle. İronik, anladın mı?
Ay.
Get the fuck out of here. Dur bakalım hemen.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yuvarlakımsı bir görüntü verebilmek için arkadaşlarıma camımsı şeyler koyuyorum.
Ben video dışında birazcık mining yaptım. O yüzden bunlar var yani.
Evet. Ve belki biraz da şöyle uzayabiliriz.
Dostum.
Bunları hep video dışında kastık arkadaşlar.
<chuckles>
Elle, <laughs> elle kastık.
O videolar iğrenç oluyor. Video dışında şato yaptık arkadaşlar, evet.
Ben ne yaptım ya?
Ya ben çok batırdım ya. Gerçekten.
Sakin ol bro.
Sen mi ben mi?
Tamam, işte bu gerçek.
Take it easy. Take your time.
Yok.
Abi.
Berbat oldu bu benimki.
Ben abi çok batırdım ya. Lanet olsun.
Tamam. Hazır arkadaşlarım batırmışken ben toparlayayım.
Ben hiç batırmadım arkadaşlar. Ben hala bir numarayım, haberiniz olsun.
<coughs> Benim akvaryumum
Sondan mı?
Aynen öyle.
Benim akvaryumum böyle olacak birader. Evet, bu gerçek bir akvaryum arkadaşlar.
Bu akvaryum var ya, Monica Bellucci anısına
Evet.
Hey.
yapıyorum.
Akvaryum gerçek olabilir mi?
Geri zekalı Minecraft adamı.
Şimdi <laughs> Şimdi ananı avradını niye öyle oldu? Tamam.
Hey. Şimdi şöyle bir şey düşün.
Kötü esprin yüzünden şu anda Minecraft'ım donmuş olabilir.
Şöyle, şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Sen ne anlatıyorsun?
Dostum, sesini lütfen durdur.
Ses durdurması.
Allah kahretsin. Tık tık. Ah vallahi yaptım.
Şimdi buraya ne yapayım?
Atakan, sana video haricinde bak vid- alakasız konuyla bağımsız bir soru soracağım.
Evet birader.
Sence Türkiye'nin en iyi pop sanatçısı kim? Yaşayan.
Ben söyleyeyim. Bunun için hiç kendini yormana gerek yok.
Söyle bro.
Yaşıyor mu şu an?
Yaşayan. Aynen.
Öyle. Yaşayan öyle. Benim için Tarkan ya. Bir Merdar Mortaç. Bir Tarkan ya.
Serdar Ortaç, evet.
Yani büyük üstad. Ama tabii ki de ee, şakalar gerçekten Minecraft'ta özel galiba.
Serdar Orta Açık'tan mı?
Evet.
Umarım, umarım bu şey...
<laughs> Evet. Kanka bu kadar yani piksel değerine göre, anladın mı?
<laughs> Umarım bu şakalar Minecraft'ta özeldir. Şimdi ben yaptım da buradan su kaçırır mı acaba ya? Neyse. Deneyeceğiz, göreceğiz birader. Harbi kaçırır. Buradan su kaçırmazsa <laughs> pislik bir saçmalık var demektir yani. Okey, biz yine de öyle. Ay ananı avradını ya. Arkadaş ben niye... Heh.
<clears throat>
Tamam.
Atakan, salamı mı daha çok seviyorsun, sucuğu mu?
Sucuk.
Ama salamı böyle pişirmene gerek kalmıyor falan ya.
Daha kalın.
Belki salamı da seversin.
Evet hazır aslında ama sucuğu da aslında bazı sucukları da pişirmeye gerek kalmıyor, biliyorsun değil mi?
Pratikliği de var.
Etli çiğ köfte mi, etsiz çiğ köfte mi?
Bacısız çiğ köfte.
Gerçekten bazı bir, bir sucuk vardı, neydi ya o?
Ya öyle bir şey yok galiba ya.
Oğlum ciddi söylüyorum.
Ben de bi- <laughs> ben de bilmiyorum ama bu adam bu adam belki de yiyordur.
<laughs> Bak
Evet evet.
Bence var ya sen <laughs> sen diyorsun ki ben acıktım anne diyorsun.
yemin ederim. <laughs>
Sevim teyze de uğraşmak istemiyor, al bu çiğ yenen sucuk.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır bak ciddi söylüyorum, ben bir yerde öyle bir sucuk yedim yani. Hani direkt çiğ yeniyor yani. O sucuk direkt lönk çiğ. Ama bilmiyorum şu anda.
Bak
Afyon sucuğu muydu acaba ya?
Afyon olamaz kanka. Afyon pişiriyorlar, ben gördüm.
He. Ha, gördün.
Kanka Afyon'da bir tane mi sucuk yapılıyor?
Harbi niye özellikle Afyon olması? Samsun sucuğu.
Belki de Kırgız sucuğu olabilir.
Belki bilen vardır diye şöyle YouTube hareketimizi yapsak mı?
Aynen, bilen varsa bu sucuğu <laughs> yazsın yoruma.
<laughs> Bu sucuğu <laughs> bu sucuğu bilen arkadaşlarımız yorumda <laughs>
Video buraya kadar izlediyseniz hemen sucuk yazın arkadaşlar. Biz bize kimiz görelim.
ve bu sucuğa hala <laughs> bu sucuğa hala abone olmadıysanız <laughs> hemen abone olun arkadaşlar.
<laughs> Dostum. İşte bu epikti.
Tamam evet.
Dur bakalım.
Ha en beğendiğiniz salam nasıl oluyor bu sizde? Hani ben mesela
Kanka salam.
Ya ben
Antep fıstık böyle şeyleri var ya, ne derler ona?
Abi güzel oluyor.
Kanka salamın içine fıstık niye koyuyorlar ki?
Hani Antep fıstıklı.
Ne alaka?
Evet evet.
<laughs>
Çok
Abi fa- fazla zengin ya, zengin hissettiriyor bence.
Kanka yani fıstık yani o düzce daha iyi.
Ben hep ayıklardım ama ne salam. Var ne salakmışım ya. De hep ayıklardım onu mesela. Keşke şu an kaf- şu anki aklım olsa asla ayıklamam.
Kanka kötü, iyi ki ayıkladık.
Sen çekirdeği de ayıklıyorsun herhalde normal olarak. Sonra şey yapıyorsun, ağzında biriktirip yiyorsun.
Onda oha nereden biliyorsun lan?
Güzel olmuyor mu?
Yani kesin karpuz yerken
İşte bunu yapan adam onu da yapar.
Ananı avradını ben.
çekirdeğini ağzından böyle diye tükürüyorsun.
C T R L Z atılıyor mu?
<laughs> Aynen kanka.
<laughs>
Kopyala yapıştır falan da yapılıyor biliyor musun?
Şimdi şöyle yapacağız. Ben bir hata yaptım ama bu hatamı çok güzel bir şekilde telafi edeceğim chat.
Herkes hata yapar aslında.
Gördüğünüz üzere ben bir şeyler içerisinde. Ay pardon. <laughs> Ay.
Abi geldi çöpünü bana, o benim yere attı resmen. Bu kadar da hakaret olmaz.
Sen benim tarafımda olduğunu bilmiyordum birader. Ben vallahi bak yoksa biliyorsun.
Geldi benim olduğum yere çöp attı ya.
Arkadaşlar
Hı.
Buyur.
havayı da karanlık gece mi yapsak mesela bittiğinde?
Yo yo.
Karanlık gece,
Bazen
Bunun amacı ne senin?
aydınlık gece falan.
kasıyor bende acaba. Niye oluyor? Bu
Bende de bir tık.
Oyun sunucudan dolayı büyük ihtimalle bende de oluyor.
anana Patreon mu açsak acaba? İçinde.
Bro.
Ne?
Hazır bu kadar.
Ne alaka?
Ya da only only neydi lan? Only Fan. Only Fans değil mi? Neydi o?
Evet evet OnlyFans.
On, on, OnlyFans.
Benim var ya.
Harbi mi?
Evet evet. Günlük atıyorum oraya. iki dolara.
Benim de var. Bazı insanlar.
Ulan acaba ben tercih hayvan herif. <laughs> Allah'ım Eray umarım buraları kaçırmaz.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim Eray, burayı bir şey yapma burayı.
Çocuğu uğraştıracağız şimdi. <laughs>
<laughs>
Bu şimdi Eray büyük ihtimalle buralara üşenecek ama umarım kaçırmazsın Eray.
Sabah Sabah işi amına koyayım.
<laughs>
Ama Eray güzel edit yapıyor ha Eray.
Evet evet.
Lanet, lanet.
Güzel yapıyor.
Eray ortalara güzel yapıyor.
İyi yapıyor ha.
Ortalara bir şeyler katınca ben çok hoşuma gidiyor. Diyorum ki ha tamam şey neydi? Hani ne derler? Hani başına yapmış sonuna yapmış göndermiş demiyoruz böyle, anladın mı?
Evet evet videoyu izliyor.
Evin.
Emek var emek. Ben şeye bayılırım ya, yankı falan koyuyor ya böyle yakınlaştırma falan, onlara bayılırım.
Abi Eko var. Evet, Eko var. Sikerim seni.
O yankı bende çok iyi oluyor, bana koysun.
<chuckles> Bana.
Sen zaten senin mikrofon harbi niye yankı yapıyor ya hala?
Kanka bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Çok garip.
<laughs> Tam küfür ederken yankı yapıyor.
Tamam bu böyle dursun. Su nerede ya? Water yazayım.
İnek içti bro.
İnek nerede?
Water. Ben direkt.
Bilmiyorum.
Yalnız İngilizce benim var ya.
Sen harbiden ha.
<chuckles>
Fark etmediniz ya galiba siz ama. Aa bunlar buraya koyulmuyor. Ananı avradını.
Nasıl fark etmiyor lan?
Kovası alacaksın, su kovası.
Hayır birader, içeriye çiçek koyamıyoruz.
He, koyamazsın ya.
Başkanım. Hayat işte yani.
Ağaç koyarız.
Çünkü do- dostum, camın üstüne çiçek koyamazsın.
Gerizekalı Minecraft adamı.
Harbi lan ne oldu lan? Şöyle deneyelim. Cihat.
Şöyle yapsam. Ben galiba rezilim ya.
Rezilim kardeşimize de buradan selam.
E buraya da koyulmuyor oğlum bu.
Ne oldu oğlum?
Hiçbir yere.
Kaan izliyordur oğlum.
Kaan izliyor ya.
Rez- <laughs> Rezilim.
Rezilim.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ya ya.
Adamın nicki.
Tamam ben şuradan.
Allah Allah.
Adamın on numara nicki var.
Ananı avradını.
İlk defa daha geçen biri vardır ha. O da benim ama.
Eyvah eyvah, ne yaptım ya ben? Ben bir bok yedim <laughs> arkadaşlar.
<clears throat> Bunun bir önemi yok biliyorsun. Biz arkadaşız.
Galiba böyle büyüteceğim burayı. Ananı avradını ya.
Peki bu akvaryum akvaryum gibi olmak zorunda mı yani?
Evet.
Yok kanka. Şey gibi olmak zorunda böyle. Kol gibi olmak zorunda.
elli iki santim mi?
Aynen. Evet var.
E bu su dolmuyor.
İşte.
O göz çıktı lan bir tane.
Yukarıdan aşağı ver. O
Şimdi ama e, beler bu akvaryuma siz nasıl dışarıdan gelip bakacaksınız?
Bir şey söyleyeceğim ben.
Yukarıda girmelik mekan yaparsan, mekan yeraltı olmazsa mesela güzel olur.
Yer altında akvaryumun ne işi var oğlum?
İşte bro.
<chuckles>
Buralarda böyle olsun. Allah kahretsin ya. Yani en kötü şeyini yapıyorum galiba şu an. Tamam bir biraz da şöyle yapalım.
Şimdi <clears throat> dostlar.
Vallahi.
Bir dakika benim bitiyor.
Neyi bitiyor? Akvaryum mu bitiyor?
Evet.
Saçmalama oğlum.
Vallahi.
Dur bekle dostum.
Ben daha akvaryumun içine girmedim bile oğlum.
Ben söyleyeyim. Diyor aklınız varsa hemen.
Söyleme bizi bekle.
on beş dakika olmuş birader, artık bitirelim ya.
on beş dakika mı olmuş? Saçmalama oğlum.
Ne?
Bu işler böyle.
Vallahi da billahi da on beş dakika olmuş.
Tam
Tamam Eray buraya hızlandırma koyar kardeşim ya. iki x'e alın
Eray Eray.
<laughs> Allah çarpsın.
izleyiciler ama.
<laughs>
Ben bütün videoları iki x yapıyorum. Ben meşhur
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Umarım akvaryumu beğenirsiniz.
Oğlum ben devasa bir akvaryum yapıyorum. Sen küçük bir akvaryum yapıyorsun.
Bu arada puanlama olacak mı?
Niye olmasın?
Olsun.
Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hayat zaten birilerine bir şeyi beğendirmekle geçmez mi Atakan?
Evet doğru aslında.
Bence geçmemeli.
Aslında bunun part ikisini çekebiliriz ya.
Bence de geçmiyor ama olsun yani. Öyle salakça bir şey.
Hani bunu bu part iki tarzında böyle de çekebiliriz yani hani. Böyle <laughs>
Kanka bak hakikaten bitirmiyorsun değil mi? Ben çünkü daha akvaryumun içini dekorlamadım be.
ben ciddi ciddi söylüyorum ha.
Dekorlamak.
Bu çok az kaldı yani benim. Sayılır yani. Çok iyi yaptığım için. Abi bir kasma geldi bana.
Ya bence
Bir niye kasma geliyor bana?
Sunucuda ya benim de kasıyor.
sen balık olabilir mi?
Sunucudan mı dersiniz? Tamam arkadaşlar sunucudaymış. İşte.
Sunucuda oğlum. Yoksa F P S drop'u yok.
Ben nasıl gireceğim buraya? Buradan gireyim.
Vallahi kapı koyacağım ama akvaryum.
Tık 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 tık. Tamam.
Vaa! Umarım çıkışı bulabilirim. Ha. Vay. Neye şaşırdım bilmiyorum şu an.
Wow.
<laughs> Bilmiyorum. Harbi niye şaşırdım bilmiyorum, yemin ederim. Ama var ya harbi bak ciddi söylüyorum. Bu ne? Bu ne hal yatak? Ne bu, korumalı su geçirmez yatak mı? Neyse yat. Harbi. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle şuralara bir şeyler yapacağız. Bir dakika. Madem oyun bunu istemiyor, biz de oyuna bunu vermeyeceğiz. Ne oluyor? Ananı avradını. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Korktum ama.
Atakan iyi misin?
Bir şey yok bir şey yok. O böyle yapıyor arada.
Abi neydi, ben onu anlamadım. Ne oldu? Niye gereksiz bir bağırış oldu?
<laughs> Dostum sakin ol.
Evlat.
Kesin chat bayılacak buna.
Kesinlikle.
Bak bir şey oluyor, oradan ona kayıyorum. Allah Allah, ne bu acaba? Allah kahretsin var ya, gerçek Minecraftçılar benimle fena dalga geçecek.
Bir de kafayı yeşile vermiş. Gerçek Joker benim o.
Hey dostum, Minecraftçılar gerçek olabilir mi?
Ben niye olmuyorum? Şöyle şuraya da şöyle. Yani ananı avradını. Anladım. Ana Ay ay çıkma oradan. Gel gel. Gel <laughs> suyu çağırıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tam benim bitti ya galiba.
Tamam kanka. Dur benim bitmedi ya. Daha çok var ha. Allah Allah ya.
Aga çok yok bu. O daha bu kadar bekleyemeyiz yani bak. O yirmi dakika olmuş.
No.
Dostum sakin ol.
Buraları hızlandırır o zaman.
Dostum ziyanlık işler yapma tamam mı?
Bur Buradan öncesini birazcık şu yerlerle uğraşırken bağırmamdan sonrasını aslında <laughs> hızlandırabiliriz.
Ya çok güzel yaptım Atakan, görmen lazım ya.
bir doksan beş, seksen altı kilo adamsın. sekiz buçuk yıldır dövüşüyorsun kafeste yani.
Ya çok güzel yaptın.
Hakikaten böyle mi dedin ya? Telaffuzun bu muydu ya?
<laughs> Do- dostum, dostum <laughs> üzgünüm.
Ya çok güzel yaptın.
Dostum harbiden bu epik bile değil yani, anladın mı?
Dostum çok üzgünüm.
Bir dakika şimdi.
Dostum dostum. Güzel dostum.
Hmm.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu bir şaheser oldu ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Camlardan gözükmüyor. Niye? Benim akvaryum bu kadar ya. Bu budur yani. Akvaryum deyince ananı avradını, bu ne?
Dosti. Ee, evet.
Eyvah. Buradan niye akıyor bu? Durun, akmayın. Beyefendi.
<clears throat>
Ama bu böyle olmaz ki. Hiçbir şey konulmuyor ki buraya.
Allah kahretsin beyefendi.
Aha.
Lan nereden gideceğiz biz? Allah Allah. Birader var ya, iş çıkarttılar bize ya. Tamam. <clears throat> Yok. Tamam, benim hazır ya. İçeride ben bir Yunus balığı olduğum için yüzmeye bile gerek yok yani.
Dur dur.
Millet. Aa, burası başkalarının. Oo. Benim bitti arkadaşlar.
Tamam, benimle bitmek üzere, çok az kaldı.
Benim de bitti.
Benim de bitmek üzere.
<laughs> Son rötuşları yapayım.
Selim Bey mimarımız bir şeyler yapıyor.
Ben sizi bekliyorum şu an.
Son rötuşları yapıyorum. <laughs> Ay pardon, özür dilerim.
Dur.
Dostum bu balıklar beni blokluyor ama.
<laughs>
Ayıp etmişler bunu.
Gerçekten bu mümkün olabilir mi ya?
Ah,
Evet. Ha, benim bitti.
Benim de bitti.
dur bir dakika.
Kesin birinciyim. Kesin.
Mümkünatı yok. on numara bir şey yaptım.
Bence bunu part iki olarak çekelim ya. yirmi beş dakika oldu çünkü. Okey, şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu part iki olarak e, yani part ikide yarınki atacağımız videoda e, bu videodan sonra direkt yarın bir gün sonra part ikisi gelsin. Ne dersiniz? Ya da direkt bitirelim mi?
Bana
Ne diyorsunuz?
Bana fark etmez ya.
Okey, o zaman yarın bu videonun ikinci parti geliyor arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken biz ikinci partini çekmiş olacağız ve bunu bu videoyu izledikten sonra yarının da bir sonraki videoda part ikisine ve oylama, puanlama e, ve üzerine düşünüp beynimizi yorma kısmını e, çekeceğiz. Benim akvaryumum baştan aşağı böyle. Buralarda bir ne oldu anlamadım, buraları anlamadım ama öyle bir şey oldu. Problem değil. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.